Şunu kaldırayım dur.
Gel.
Reklam parası da alacağım ha.
Hey, anataka aje? Anataka nifanye aje? At least courage, courage.
Eksi on derecede misafirlerimiz sıcak havuzun keyfini çıkarıyorlar. Ee, ayrıca sabahları yogalarını yapıyorlar. Ve e, spa keyfini iki bin kırk sekiz metrekarede en güzel şekilde yaşıyorlar. Şu şekilde söyleyeceğim. Sömestr dönemi bizim için çok değerli. Özellikle spa merkezimiz için çok önemli. Çünkü kayak yaptıktan sonra misafirlerimizin birçoğunun spa'ya ve masaja ihtiyaçları var. Ee, çocuklar havuzda eğlenirken ebeveynler de hem saunadan hem hamamdan hem de spadan yararlanabiliyorlar. Ee, bu güzel keyfi, bu güzel manzara karşısında en iyi şekilde yaşıyorlar. Ee, gerçekten uzun zaman sonra ben e, on yılı aşkın süredir Uludağ'da kış sezonları devamlı buradayım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Kar yağışı başladı ve her taraf bembeyaz oldu. Önümüzde dört gün daha kar yağışı gözüküyor ve sömestr öncesinde de ciddi bir kar yağışı bekliyoruz. Ee, karın düşmesiyle itibariyle e, şu anda call center ve rezervasyon ofislerimize telefonlar hiç susmuyor. Özellikle bu hafta sonu için ciddi rezervasyon talepleri alıyoruz. Kar yağışı devam ederse hafta sonu itibariyle pistlerimizin açılmasını umut ediyoruz.